Türkiye'nin askeri müdahale hakkı var mı? Musul ve Kerkük yeniden bizim olabilir mi? Musul ve Kerkük, Lozan'da beş yüz bin sterline yüz yıllığına İngilizlere devredilmişti. O antlaşma iki bin yirmi üçte bitiyor. Bitmesini istemeyenler yeniden o düzeni devam ettirmek için IŞİD terör örgütünü kullanmaya başladılar. İsmet İnönü bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması'nı imzaladığında yüz yıllık yapılan bir antlaşmaydı. yüz yıl sonra Boğazlar, Musul ve Kerkük bizim güdümümüzde olacaktı. Bu bölgede yani doğudaki P K K konumuna gelelim. Bu bölgede Musul ve Kerkük'le olan bağımız yüzyıllar öncesine dayanıyor. İsmet Paşa bu yerleri İngiliz ve Mason locasına kağıt üzerinde beş yüz bin sterline satmıştı. Şu anda ortadaki tabloya bakıldığında Türkiye'nin Musul ve Kerkük'e müdahale etme hakkı doğmuş görünüyor. Hukuki olarak ise bu müdahalenin temelini bin dokuz yüz yirmi altı yılında yapılan Ankara Antlaşması sağlıyor. Türkiye bu gerçekleşirse girebilir. Misak-ı Milli sınırları içinde kalan Kerkük ve Musul, bin dokuz yüz yirmi altı yılında yapılan Ankara Antlaşması ile birlikte toprak bütünlüğü sağlanması şartıyla terk edilmişti. Irak'ın toprak bütünlüğü esas alınarak yapılan İstanbul Antlaşması'na göre, bugün bölünmüş yapısı ve bölgenin illegal örgütlerin kontrolüne geçmesi Türkiye'nin haklarını gündeme getirdi. Buna göre, otorite boşluğundan kaynaklanan kaos ortamı, Türkiye'nin Kerkük ve Musul'a girebilmesi için uluslararası hukukta meşru zemini hazırlıyor. Yani Türkiye eğer isterse, Kerkük ve Musul'daki haklarını gündeme getirerek bu iki şehri kontrol altına alabilir. Peki Musul'u nasıl kaybetmiştik? Gelin bu kaybetme işinin perde arkasına bakalım. Bilinmeyenleri aydınlatalım. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması sırasında Musul'u kaybettik.
Musul Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada Osmanlı Devleti'ne bağlıydı. İngiltere, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesine dayanarak, antlaşmanın imzalanmasından birkaç gün sonra Musul'u işgal etti. Milli mücadelenin zor koşulları içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti bu bölgeyle ilgilenemedi. Türkiye, Lozan Konferansı'nda Musul ve Kerkük'ün misak-ı milli sınırları içerisinde yer aldığını söyleyerek İngiltere'den Musul'un kendisine bırakılmasını istedi. İngiltere tarafından bu bölgenin Milletler Cemiyeti'ne götürülmesi kararlaştırıldı. Musul sorununun çözümlenmesi için İngilizlerle ilk kez bin dokuz yüz yirmi dört yılında İstanbul'da Haliç Konferansı'nda görüşmeler yapıldı. Bu görüşmelerde İngilizlerin Musul vilayetinin yanı sıra Hakkari'yi de talep etmelerinden ötürü anlaşmaya varılamadı. Bunun üzerine bin dokuz yüz yirmi altı yılında Musul sorunu Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Sorun burada da çözümlenemeyince Yüksek Adalet Divanı'na verildi. Burada da olumlu bir sonuç alınamadı. Nihayet, İngilizlerle Ankara'da bu konu üzerinde yapılan görüşmeler bir anlaşma ile sona erdi. Sonuç olarak beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Ankara Antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nın maddeleri. Musul vilayeti Irak'a ait olacak. Türkiye ve Irak arasındaki ateşkes hattını belirleyen Brüksel hattı sınır olarak kabul edilecek. Irak, Musul'dan elde ettiği petrol gelirinin yüzde onunu yirmi beş yıllık bir süre için Türkiye'ye verecek. Türkiye bu parayı dört yıl boyunca almış, kalan yirmi bir yıllık hakkından ise beş yüz bin sterline İngiltere lehine vazgeçmiştir. Türkiye, yirmi beş yıllık bu hakkından toplam beş yüz bin İngiliz sterlini alarak vazgeçti. Musul sorununun çözümüyle Türkiye ile İngiltere arasında Birinci Dünya Savaşı'ndan beri sürmekte olan çatışma dönemi de kapanmış oldu. Türkiye ile Irak ise aralarındaki bu sınır sorununun anlaşma ile çözülmesinden sonra bin dokuz yüz yirmi sekizde karşılıklı olarak elçilikler kurdular. bin dokuz yüz otuzda İngiltere, Irak ile bu ülkenin bağımsızlığını tanıyan bir anlaşma imzaladı. Irak'ın bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne girmesi ve manda yönetiminin son bulması üzerine Türk-Irak ilişkileri gelişme gösterdi. Türkiye ile Irak arasında bin dokuz yüz otuz iki yılında oturma sözleşmesi, ticaret anlaşması, bin dokuz yüz otuz sekizde ise veteriner sözleşmesi yapıldı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması, uzun yıllar boyunca tartışmalara neden olmuştur. Bir kesim Lozan Antlaşması'nı bir zafer olarak görürken, diğer bir kesim ise hezimet olarak görmektedir. Musul ve Kerkük'ün Türk devleti ve milleti ile olan tarihsel ve etnik bağları ve stratejik konumu nedeniyle önemini Mustafa Kemal birçok konuşmasında vurgulamıştı.
Misak-ı Milli sınırları içinde yer alan ancak İngiltere'nin müdahalesi nedeniyle Türkiye topraklarından ayrılan Musul ve Kerkük Atatürk'ün tekrar geri almak istediği yerler arasında bulunuyordu. Lozan Antlaşması'nda bir karara bağlanamayan Musul-Kerkük sorunu, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde İstanbul'da yapılan Haliç Konferansı'nda da sonuca ulaşamadı. Bunun üzerine sorun Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Ancak cemiyetten Musul'un Irak'ta Kürtler ve Manda yönetimine bırakılması kararı çıktı. Türkiye bu kararı tanınmadığını açıkladı. Bir görüşe göre Musul ve Kerkük için İngilizlerle savaşmayı göze alan Atatürk, ordu komutanlarının görevlerinden istifa etmesi nedeniyle engellenir. Ancak Atatürk, savaşa hazır bulundurmaya zorunlu oldukları ordularını başsız bırakıp, daha önce sevmediklerini söyledikleri siyasal alana koştular sözleri ile bu girişime tepkisini gösterir. Diğer bir görüş ise Türkiye Ulusal Bağımsızlık Savaşı'ndan başarıyla çıkmıştır der. Türkiye Cumhuriyeti, askeri ve ekonomik yetersizliği nedeniyle bölge için bir savaşı göze alamamıştır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Musul ve Kerkük yeniden bizim olabilir mi? Tarih ve antlaşmalar buna izin verir mi? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İçeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Selam ve dua ile.